Kendi bahçenizden taptaze, sulu vişneler toplamanın hayalini mi kuruyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videoda vişne ağacınızdan her yıl bolca meyve almanız için bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Doğru bakım, doğru toprak seçimi ve birkaç püf noktasıyla vişne yetiştirmek sandığınızdan çok daha kolay. Hazırsanız bu lezzetli yolculuğa başlayalım. Vişne ağaçları belirli koşulları severler. İlk olarak topraktan başlayalım. Vişne için ideal toprak pH'ı altı ile yedi arasında, yani hafif asidik veya nötr olmalıdır. Toprağınızın pH değerini bir test kitiyle kolayca ölçebilirsiniz. En önemli konulardan biri de güneş. Vişne ağacınızın günde en az altı saat doğrudan güneş ışığı alması gerekir. Güneş meyvelerin lezzetlenmesi ve olgunlaşması için hayati önem taşır. Son olarak toprağınızın drenajının iyi olduğundan emin olun. Su birikintisi köklerin çürümesine yol açabilir. Eğer toprağınız kirli ise dikim çukuruna biraz kum veya organik madde ekleyerek drenajı iyileştirebilirsiniz. Gelelim sulamaya. Vişne ağaçları aşırı suyu sevmez. En sık yapılan hata sürekli ve az sulamaktır. Bunun yerine haftada bir kez toprağın derinlerine işleyecek şekilde bol su vermek en doğrusudur. Özellikle sıcak yaz aylarında buharlaşmayı en aza indirmek için sulamayı sabah erken saatlerde yapmaya özen gösterin. Unutmayın, toprağın üstü kuruduğunda değil, birkaç santim altı kuruduğunda sulama zamanı gelmiş demektir. Vişne ağacında bol meyve almanın sırrı doğru zamanda yapılan budamadır. Budama için en ideal zaman, ağacın uyanmaya başladığı Şubat sonu ve Mart başıdır. Budama yaparken amacımız ağacın iç kısmına güneş ışığının ve havanın girmesini sağlamaktır. Bu yüzden iç içe geçmiş, zayıf, hastalıklı veya yukarı doğru değil de içeri doğru büyüyen dalları cesurca kesin. Bu, hem ağacı hastalıklardan korur hem de kalan dalların daha güçlü meyveler vermesini sağlar. Verimi artırmak için gübreleme de çok önemli. İlkbaharda ağaç uyanırken ona azot ağırlıklı bir gübre vererek yaprak ve sürgün gelişimini destekleyebilirsiniz. Çiçekler meyveye dönmeye başladığında ise potasyum ağırlıklı bir gübreye geçin. Potasyum, meyvelerin daha iri, dolgun ve lezzetli olmasını sağlar. Kimyasal gübreler yerine organik seçenekleri tercih ediyorsanız, ağacın etrafına sonbaharda sereceğiniz yanmış çiftlik gübresi veya kompost da harika sonuçlar verir. Elbette her bitki gibi vişne ağaçlarının da karşılaşabileceği bazı hastalıklar var. Bunlardan en yaygını, özellikle çiçeklenme döneminde ve nemli havalarda ortaya çıkan monilya, yani meyve çürüklüğüdür. Monilya'ya karşı en etkili yöntem, ilkbaharda gözler uyanmadan ve çiçekler açtıktan sonra bakır içerikli preparatlarla yapılacak koruyucu ilaçlamadır. Hastalıklı dalları ve meyveleri hemen toplayıp imha etmeyi de unutmayın. İşte bu kadar.
Doğru toprak seçimi, düzenli sulama, zamanında budama ve doğru gübreleme ile siz de her yıl kova kova vişne toplayabilirsiniz. Unutmayın, vişne ağacı, sabrın ve emeğin en tatlı meyvesidir. Bu bilgiler işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve daha fazla bahçe tüyosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.